Arkadaşın aklına uyduk ve hadi bakalım gidiyoruz. Bakalım nereye? Bu fikri aklıma sokan arkadaşımı da evinden aldım. O da elinde Dyson'ıyla geldi ve benzin istasyonuna gittik. Benzin istasyonuna gittik ama hayatımızda hava ne bilmiyoruz ki. Bir baktık hava böyle fıs fıs ara ara veriyor, kapanıyor falan. Sonra oradan artık baktık olmayacak. Dedik başka benzin istasyonuna gidelim. Başka benzin istasyonuna gittik, tuşlara basıyoruz çalışmıyor falan. Bu sefer üçüncü benzin istasyonuna gittik ve sonunda oldu. Havayı verdik. Gerçekten hava filtrelerini çok güzel temizliyor. Gönülden bir öneridir. Sonra eve geldik. Hadi dedik bu sefer bu kadar temizliğe başlamışken süpürgeliklerini de temizleyelim. Ve süpürge başlıklarını da temizlemeye başladık. Hatta vidalarını söküp parçalarını lavabonun altında yıkayabiliyorsunuz. Ama biz o riske girmek istemedik ve yüzey mendiliyle temizlik fırçasıyla beraber gayet güzel temizledik. Ve sonuç çok güzel gerçekten. Böyle bir temizlik anımız oldu arkadaşımızla.